Elektrikli yollardan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere MG4 aracımızın MG4 Pilot özelliklerinden bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar, öncelikle görmüş olduğunuz gibi ortadaki ekranımızda şu araç sürüş modlarına giriyoruz. Burada gördüğünüz gibi MG Pilot ekranı geldi. Aslında bu ilk şu şekilde driving sürüş ekranı geliyor ama ben bunu önceden almıştım MG Pilot ekranını. Şimdi burada tek tek bu menüler ne işe yarıyor, bunların hepsini tek tek göreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, en üstte Drive Assist System, yani sürüş destek sistemi menüsü var. Bu üstüne dokunduğumuz zaman bu kapalı, Adaptive Cruise Control ve Traffic Jam Assist 3 şekilde kullanılabiliyor. Ben bunu Adaptive Cruise Control'de kullanıyorum genellikle. Bunu Traffic Jam Assist'te de alabilirsiniz. Adaptive Cruise Control'de de kullanabilirsiniz. Adaptive Cruise Control ile Traffic Jam Assist, yani trafik sıkışıklık asistanı arasındaki tek fark, Adaptive Cruise Control'de sizi şeritte tutabilmek için aracı mesela sola şeritten çıkmaya yaklaştınız, sizi şeridin ortasına getiriyor veya sağa doğru şeritten ayrıldınız, gene sizi şeridin ortasına getiriyor. Bu özellik. Traffic Jam Assist'te ise, trafik sıkışıklık asistanında ise bu işlemi yani şeritten ayrılmanıza fırsat vermiyor. Yani hep şeridin ortasında, şeridi takip etmenizi sağlıyor. İkisi arasındaki tek fark aslında bu. İstediğiniz modda kullanabilirsiniz. Bunu ben Adaptive Cruise Control'de kullanıyorum bunu. Bu o şekilde. İkinci menümüz Traffic Sign Recognition. Bu trafik işareti tanıma. Yani sağda da gördüğünüz gibi mesela 60 işareti çıktı. Yolda gördüğü trafik levhalarını tanıma için konulmuş bir özellik. Ben bunu açıkta tutuyorum. Daha sonraki Lane Keeping Assist. Bu da şeritte kalma yardımcısı. Yani az önce bahsettiğim adaptif cruise kontrolde ve trafik sıkışıklık asistanındaki şeritte kalma yardımcısı bu. Şeritte hangi modda, yani yardım modunun hangisinde olmasını siz seçiyorsunuz. İsterseniz sadece uyarı veriyor, alert şurada. İsterseniz Lane Departure Assist veya Emergency Lane Keeping. 3 şekli var. Emergency Lane Keeping'i seçtiğiniz zaman yani şeritten ayrılırken sizi araç hızlı bir biçimde tekrar şeride sokuyor. Bu biraz sert oluyor bu işlem. Bunu daha yumuşak istiyorsanız Lane Departure Assist, bunu kullanabilirsiniz. Burada daha sert değil, şeritten ayrılırken sizi daha yumuşak bir şekilde şeridin ortasına alıyor. Diğerinde emergency yani acil yazdığı için acil şeritte tutma birden, yani şeritten çıkarken sizi birden şeridin ortasına atıyor. Çok hızlı atıyor. Bu bazen yani insanda tedirginlik yaratabiliyor beklemediğiniz bir anda. Onun için bunu Lane Departure Assist'te tutarsanız biraz daha yumuşak sizi asist şeritten çıkarken biraz daha yumuşak şeridin ortasına alabilir. Bunun bir de duyarlılığı var tabii bunun. Düşük, orta, yüksek. Ben bunu ortada kullanıyorum. Çok düşük ve yükseği tercih etmiyorum. O size kalmış bir özellik. Audible Warning, bu sesli uyarı veriyor şeritten ayrılırken. Vibration Reminder, direksiyona şeritten ayrılırken titreşim veriyor. Bu özellik o. Diğer bir özellik Front Collision Assist. Bu da önden çarpışma yardımcısı. Yani bunun da modu uyarı veya uyarı artı fren. Ben bunu uyarı artı fren de tutuyorum. İsterseniz sadece uyarı yapabiliyorsunuz. Ben bunu uyarı artı fren yapıyorum. Yani önden herhangi bir arabaya hızlı yaklaştığınız zaman hem sesli uyarı yapıyor hem de fren yapıyor. Bu güzel bir özellik. Bunun da modu medium. Ortada kullanıyorum bunu da. Düşük, orta, yüksek kullanabilirsiniz. Diğer bir özellik Rear Driving Assist System. Bu da arka sürüş destek sistemi anlamına geliyor. Yani arkadan gelen giden var mı? Size çok yaklaşan, onları gösteriyor. Blind Spot Detection, bu da kör nokta tespiti. Yani aynalarda görmüş olduğunuz kör noktada bir araç varsa aynada bir ışık yanıyor, sizi uyarıyor. Lane Change Assistance dediği şerit değiştirme yardımcısı. Yani bu da mesela şerit değiştireceksiniz. Solunuzdan bir araç geliyorsa aynada aynı kör noktadakinin aynısı. Bir uyarı ışığı yanıyor. Yani arkanızda bir araç olduğu zaman hani geçmeyin. Araç gittikten sonra o ışık sönüyor. O zaman geçebilirsin. Onu gösteren bir şey bu da.
Bu da Rear Cross Traffic Alert. Bu da arka çapraz trafik uyarısı dedi. Yani şu geri geri çıkarken herhangi bir yerden, şurada resimde de görüyorsunuz zaten. Sağınızdan veya solunuzdan bir araç geliyorsa sizi uyarıyor sesli bir şekilde. Ve aynada da gene kör noktadaki ışıklar yanıyor. Mesela sağdan bir araç geliyor geri geri çıkarken siz sağ aynada kör nokta uyarı sisteminin ışığı, bunda da sağdan araç geliyor uyarısı olarak yanıyor. Door open alert, kapı açık uyarısı. Mesela kapınız açıkken, kapıyı açarken arkanızdan bir araç geliyorsa sizi uyarıyor. Gene aynada ışık yanıyor bu. O şekilde bir özellik. Şurada Rear Collision Warning. Bu da arkadan çarpışma uyarısı. Yani az önce söylediğim gibi arkadan herhangi bir yaklaşan, hızlı size gelen var mı onu gösteren bir özellik. Onu da açıkta tutuyoruz. Towing mod, çekme modu. Bu herhangi bir karavan veya römork falan bir şey çekecekseniz zaten resimde de gözüküyor şurada çeki demiri. O zaman açılacak bir mod. Ben herhangi bir çekme işlemi yapmadığım için bunu kapatıyorum. Driver Attention Warning System. Arkadaşlar bu sürücünün dikkati dağıldığı zaman veya sürücünün yorgunluk belirtileri olduğu zaman onu algılayan bir sistem. Bu sistem aslında güzel bir sistem. Sizin çok uzun süre araç kullandığınız zaman herhangi bir yorgunluk belirtisi algıladığı zaman araç bunu ekranda sürekli uyarıyor sizi. Hani bunu durduramıyorsunuz bu özelliği. Araçtan mecburen inip bir süre dinlenip tekrar araca binmeniz gerekiyor. Yoksa sistem sizin yorgunluğunuzu <laughs> hala algılayıp uyarı vermeye devam ediyor. Bunun da düşük, orta, yüksek seçenekleri var. İstediğiniz özellikte kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi MG Pilot'ın özellikleri bunlar. Yani sürüş destek sistemi bunlar. MG bunu MG Pilot olarak adlandırmış bu özelliği. Kendisi öyle bir isim vermiş. Buradan hepsini size tek tek anlattım. Gene aklınıza takılan veya merak ettiğiniz bir özellik olursa buradan hepsini ayarlayabiliyorsunuz zaten. Yorumlarda aklınıza takılan bir özelliklerden yorumlarda aklınıza takılan bir yer olursa sorabilirsiniz. Cevap vermeye çalışırım. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyoruz kanalımıza. İyi günler, hoşça kalın.